E, sedefe karşı mahonya. Bu Oregon üzümü denir. Üzüme benzediği için aslında üzüm değil. Mavimsi mor üzümleri var.
Hı hı.
Bu bitkinin kökünde alkaloidler denen etken bir madde var. Alkaloidler. Bununla ilgili Almanya'da Profesör Doktor Wiesenau, Profesör Doktor Neumann kökünden, kabuğundan elde ettikleri ekstraktı sedef hastaları üzerine denemişler.
Hı hı.
Sedef hastalarını iyileştirmişler. Ama bazısında yüzde beş başarı, yüzde seksen beş, bazılarını yüzde doksan başarı elde etmişler.
Hı hı. Ki sedefin de çaresi yoktur diye biliyoruz, değil mi?
Evet. Yüzde seksen beş, yüzde doksan çok büyük bir başarı. İtalyan asıllı Doktor Simoncini, onkolog, kanser hastalıkları ve sedef hastalıkları uzmanı. otuz yıl sedef hastalıkları üzerine araştırma yapmış. Sebebinin bağırsaktaki mantarlar olduğunu belgelemiştir.
Hı hı.
Alman asıllı uzmanlar da bunu mahonya ile tedavi etmişler. Mahonya. Mahonya ile sedef problemsiz iyileşir. Ama yüzde yüz demek yanlış. Hiçbir zaman yüzde yüz şöyledir böyledir olmaz.
Hı hı.
Yani onlar da zaten yapmış olduğu klinik araştırma ne diyorlar? Yüzde seksen beş.
Hı hı.
Bazıları mesela üç ay kullanıyor, bırakıyor. beş altı ay kullanacak belki. O zaman iyileşecek.
Hı hı.
Bazıları korkuyor. Şimdi mesela bunu kullandığı zaman metal para büyüklüğünde ise sedef
Hı hı.
derinin altındaki bütün iltihabı, cerahat, curufu dışarı atıyor. Biraz büyüyor. Zannediyor ki vatandaş daha da büyüyor, kötü oluyor.
Daha kötü oldu. Hı hı.
Halbuki kusuyor, temizliyor, arıtıyor.
Hı hı. Biraz sabretmek gerekiyor.
İleride çıkacak yani. Bir ay kadar sabretse iyileşecek.
Hı hı.
Bazıları panik oluyor. O daha da kötü oluyor, bırakıyor.
Hı hı.
Sabredebilirse iyileşecek. Bazıları bırakıyor bu nedenle.
Hı hı.
O zaman ne oluyor? Bir şey yaramıyor. Tekrar başa dönüyor.
Evet.
Evet.
Ciltte mesela mantara karşı nasıldır? Mantar hastalığına karşı, hani cildimizde oluşan mantarlara karşı.
Bununla ilgili çay ağacı yağı diye bir bitki var.
Hı hı.
Avustralya'da yetişir. Latincesi Melaleuca alternifolia. Bununla ilgili Profesör Doktor Bazart klinik araştırması yapmış. Mesela kişinin dudağının kenarında herpes uçuk olursa bir damla çay ağacı yağı sürdüğünüzde herpesi uçuğu önler. Bayanlarda pis kokulu akıntılar varsa adet döneminde kullanılan tamponlara dört beş damla damlatıp fitil gibi kullanırsa bayanlardaki pis kokulu akıntıları önler.
Hı hı.
Ciltte, tırnakta eğer ki mantar varsa tırnak mantarı çay ağacı yağından birkaç damla sürdüğünüzde iyi gelir. Kristof Kolomb Avustralya, tabi dünya seyahati yapıyor yani, geziyor. Avustralya'ya geldiğinde Bakıyor ki halk bir bitkinin yaprağını çay gibi demliyor, içiyor. Aa, bu çay ağacı yağı diyor. Çayla ilgisi yok. Çay ağacı yağıyla ilgisi yok.
Hı hı.
O zaman da bugüne kadar çay ağacı yağı olarak geçiyor. Aslında Melaleuca adı. Yanlış bir isimlendirme nedeniyle çay ağacı yağı olarak devam edip gidiyor.
Hı hı.
Çay ağacı yağı her türlü mantara karşı, ciltteki ve dudaktaki herpese karşı, tırnak mantarına karşı, <clears throat> bayanlardaki pis kokulu akıntılara karşı etkili ve yan etkisi yok.
Hı hı. Hı hı.
Tamamen doğal.
Hı hı.
Evet.
Peki İbrahim Bey, e, şimdi kış aylarında olduğumuz için ben tekrar gribe kısaca değinmek istiyorum. Süremizin sonuna geldik. E, kısaca toparlayacak olursak eğer, şimdi gribi önlemek için ne yapmamız gerekiyor? Tekrar söyleyelim ekranların başına yeni gelenler için. Ve grip, ağır grip hastasıysak ne yapmamız gerekiyor?
Evde mesela çaya, çorbaya karabiber, kırmızı biber katılarak içilir bir.
Hı hı.
Sulu yemeklere.
Tamam. Hı hı.
Bağışıklık sistemini güçlendirir. İki, özel bir çay yapılabilir. Ekinezya, kekik, ada çayı.
Hı hı. Hı hı.
Ama hangi kekik? Şifalı kekik. elli iki çeşit kekikten sadece biri hakiki kekik etkili.
Hı hı.
Ada çayı seksen üç çeşitten sadece Salvia officinalis biri şifalı. Diğerleri de olabilir de.
Tarçın nasıl? Ben tarçın kullanırım mesela.
Tarçın da güzel.
Hı hı.
Ekinezya, kekik, ada çayı, nar kabuğu mesela çaya çok güzel bir aroma verir.
Hı hı.
Bağışıklık sistemini güçlendirir. Nar kabuğu.
Hı hı.
Narı yiyip atmayalım kabuğunu.
Ne yapacağız?
Çaya koyup birlikte.
Kaynatacağız mı? Birlikte. Hı hı.
Yani Ekinezya, e, kekik, ada çayı, nar kabuğu, efendim bir de ıhlamur.
Hı hı. Hı hı.
Bunları karıştırarak çay gibi demlerse bağışıklık sistemini güçlendirir.
Hı hı. Çok güzel.
Kişiyi kışı rahat atlatır. Kolay kolay.
Hı hı.
Problemsiz. Çok güzel bir form.
Kendimizi böyle koruyabiliriz.
Tabii tabii herkes kurabilir. Herkes evde yapabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama ağır bir rahatsızlığa yakalanmışsa bizim çok güzel bununla ilgili çalışmalarımız var. Alo dedi mi hallederiz. <laughs> Problem değil.
Evde yapabileceğimiz çözüm nedir bununla ilgili? Çok ağır grip hastasıysak.
Ya evde yani çok ağırsa bağışıklık sistemini güçlendirmek için daha ciddi mesela Ekinezya ve ıtır.
Daha ciddi bir yardım gerekiyor değil mi? Hı hı.
Bunların içindeki etken madde az. Basit rahatsızlıklarda etkili.
Hı hı.
Ekinezya olsun, ıtır olsun, kekik olsun. Basit rahatsızlıklarda problem değil. Fakat rahatsızlık ağırlaşmışsa ağır vakalarda bunun damıtılarak elde edilen ekstraktı, ekstraktı etken maddenin tamamını alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu aloe vera gibi. Aloe vera'nın tamamını kullanırsanız farklı, ekstraktını kullanırsanız farklı. Lahanada da öyle. Ekstraktı, özünü alıp kullanmak gerekir. Yani bazıları mesela Türkiye'deki bitkisel gıda takviyesi üreten firmaların çoğu mesela alıç hapı yapıyor.
Hı hı.
Yaprağını, çiçeğini öğütür, hap olmaz. Çay yapabilirsin.
Hı hı.
Hap yapamazsın. Yaprağı, çiçeği, kökü öğüterek toz haline getirip kapsül olmaz, hap olmaz, draje olmaz. Damıtılarak destilasyon veya ekstraksiyonla özünü alıp ondan bir şeyler yapılır. Yani burada Türkiye'de bu konuda maalesef çok büyük eksiklik var.
Hı hı.
Zamanla inşallah bu da düzelir.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz İbrahim Bey.
Ümidimiz odur.
Sizden öğreneceğimiz daha çok şey var. Ee, bir sonraki programlarımızda daha çok şey konuşacağız. Çok teşekkür ediyoruz bize bilgilerinizi paylaştığınız için.
Sağ olun.